Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak A. Bugün Call of Duty Modern Warfare 2 serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün neydi? No Rusya diye bir, bu ne yarı İngilizce yarı Türkçe gibi. No Rusya diye bir bölüm oynayacağız. Bu bölümü istiyorsanız geçebilirsiniz, hani ek bölüm gibi, ama ben yine de hani böyle hani size tanıtım olsun diye yine de çekeceğim. Buna basıp geçebiliyorsunuz ama continue yes. Hani bu bölümü çekeceğim yine de. Şu anda biz asansördeyiz tabi, siz sesleri duymuyorsunuz büyük ihtimalle. Aynen asansördeyiz. Evet, No Rusya. Russian. Nasıl okunuyorsa artık, Allah Allah. Şimdi bu bölüm de baya güzel. Remember No Rusya. Hatırlıyorum. Hayır, remember hatırlamak mıydı? İşte Makarov takip ediyoruz. Şimdi burada kısacası katliam yapıyoruz. Allah. Şuna da sıkalım. Düşsün. Yaşasın kötülük. Demeyeceğim tabi. Tabi buradan geçerken yanıyor bu falan. Baya güzel olmuş o. Biz de geçerken yanıyor. Adam tek elle tutuyor öküz gibi silahı ya. Kiril. Piril gibi. Sen yaşamayacaksın. Sen yaşamayacaksın. Çık. Koş. Ya burada koşamıyorsunuz. O çok saçma ya. Bak. Bilader. Victor Hugo. Saklanma işte. Senin. Neyse. Biri de çıkıp demiyor ki biz buraya silahlarla nasıl girdik. Hani asansörde giriyoruz da sonuçta asansöre binanın dışından binmiyoruz. Öyle bir saçmalık da var tabi. Hadi yürü ya. Bu adam sıkacak şimdi onlara. Şu anda bahsettiğim şey ne? Zaten onu illa ki sormuşsunuzdur. Hani neden bahsediyor bu falan diye. Az önce yani şimdi anlarsınız. Bak şu anda sıkmıyor bu. Sıkıyor da biz göremiyoruz tabi. Bak, indiğimiz an ölecek hepsi. İşte bu. Amaç buydu.
Abi şimdi savaş mavaş, ölüler mölüler falan görünce böyle hep ölüyorlar. Şey aklıma geldi. İşte biliyorsunuzdur Soma'daki olay. Bundan önce çektiğim ETS'de de bahsetmiştim zaten. ETS'yi hani az önce çektim ETS'yi. Hani ETS'yi bıraktım, hemen buna döndüm falan. Hani biliyorsunuzdur. Bu patlıyor, aşağı düşüyor. ETS'yi de biliyorsunuz. Ay, ETS nereden çıktı? Soma'yı da biliyorsunuzdur. Maden faciası oldu. Buradan atlayabilirim. Ama atlamayacağım. İşte bir maden faciası falan oldu. Artık koşabiliyoruz, yaşasın. İşte bayağı fazla sayıda ölü var. Fazla sayı dediğim hani bayağı fazla. 201'di benim en son hatırladığım. Hani benim en çok hatırladığım, hani uzun zamandır böyle bir facia olmadı. Benim hatırladığım böyle bir facia yoktu. Bir şeyi hatırlıyorum. Gerçi o zaman ben yoktum da dünyada, biliyorum yani. Gölcük depremini, Marmara, hani bayağı büyük, orada bayağı ölmüş, bayağı ölü vardı. Hani 201 ölü sonuçta ihmalle mi gitti yoksa hani kaza mı oldu yoksa ihmal mi belli değil tabi ama bilmiyorum, belki belirlenmiştir de ben bilmiyorum. Ama sonuçta bu 201 can gitti yani.
This way, let's go.
Neyse, oyuna dönelim. Asıl savaş burada başlıyor.
FSB, take them out.
Burada işte özül. Abi özül dedim ya. Özül nedir ya? Burada işte özel kuvvetler mi ne, onu çağırıyorlar işte. Burada şu şekilde neydi? Bir şey edebiliyoruz işte, imha edebiliyoruz. Ay söyleyemedim. Follow, koru beni. Kim sıkıyor? Of of. 2 saatte mermi değiştiriyor bu da. Abi nereden alıyorum ya? Şu patlıyordu sanki. Füze, ay füze mi? Ateş mateş çıkıyordu. O saklanacak yer. Geç. Saklan. Sık. Go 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 da nereye go? Ha, bomba yedin kafana işte. Şu tepede var millet. İyi, şu anda sıkamazlar. Keşke şuna binilse.
Abi çabuk. Patlasanıza. Bütün mermileri saydım ya. Oh tamam patladı. Biraz da bununla sıkalım. Ya burada aslında hani bir amaç var da yani. Güzel bir amaç değil. Diğerlerinde hep şey hani kötüleri falan öldürüyoruz da burada biz kötü oluyoruz. Allah. Şurada bir sürü millet var. Aha. Ha, buraya gidilmiyor. Bu ne ya? Allah. Gidilmiyor dediğim yani giderseniz geberirsiniz manasında gidilmiyor. Şimdi burada ne yapıyorduk biz? Neyse şu follow'un yanına gidelim. Selam. Selam. Let's go move up. Aa, şunu alayım ben. F. Bununla millete şöyle vururuz. Oy. Af buyur. Aldın mı? Almışım. Şimdi bu patlayacak. 30 saniyede go. Git. İleri. Neyse artık. Bunu çıkar. Bu bölüm az sonra bitecek. Hani bitişe yaklaştık. Oyunların hepsini hatırlıyorum abi. Şu ambulans bizim. Highway clear. Bir şey bir şey temiz. Ne güzel işaret lan. Bakın şimdi. Burayı iyi izleyin. Bu. Hani o kadar uğraştık. O kadar adam öldürdük. Sırf bu. İşte. Neyse. Onlar için sırf o kadar şey yaptık. Adamlar 2 dakikada bizi harcadı. 2 dakika bile değil. 2 saniyede. Diğer bölüm uzundu galiba. Hani iki bölümü aynı anda çekmeyi düşündüm ben. Hani uzun mu olur falan filan dedim ama ya uzun olmaz. Hani bayağı uzun olur hatta. Uzun olmaz ne? Çünkü şu anda gireceği bölüm bayağı uzun. Neyse o zaman arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Diğer Call of Duty-Modern Warfare 2 bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.